Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size mayasız puf puf poğaça tarifi vereceğim. İyi seyirler diliyorum. Aslında uzun süredir ben video atamıyorum. Çünkü çok abone gelmiyor, izlenmiyorum diye video atamıyorum. Eğer abone olursanız daha çok video atmak isterim. Şimdiden abone olacak olan herkese çok teşekkür ederim. Evet, öncelikle iç harcıyla başlamak istiyorum. Soğanı kuru bir şekilde önce kavuruyorum ben. Sonra yağ ekliyorum. Ardından domates salçası bir tatlı kaşığı, yine bir tatlı kaşığı biber salçası arzuya göre. Renk katar biber salçası, daha koyu olmasını sağlar yapacağınız ürünün. Ve ezilmiş, haşlanmış 4 tane patatesi bu karışıma ekliyorum. İyice harmanlıyorum ve iç harcım hazır hale geliyor. Gelelim hamuru için malzemelere. Bir kase yoğurt, 1 su bardağı sıvı yağ, 2 yumurtanın sarısını ayırıyoruz bir tanesinin. Diğer 1,5 yumurtayı da yine bu karışımımızın içerisine ekliyoruz arkadaşlar. Bu yapacağımız poğaça mayasız, yani kabartma tozuyla yapılan. 1 yemek kaşığı sirkemizi bırakıyoruz ve unumuz 3-4 bardak, daha da fazla alabilir. Hani bu iç harcımız. Öncelikle bir bardağını koyuyorum ve karıştırıyorum. Daha sonra yavaş yavaş unu ekliyorum. Bu ne kadar aldıysa o şekilde devam ediyorum. Sizin ununuza göre bu değişebilir arkadaşlar. Şimdi yine karıştırdıktan sonra en son 3. unu eklerken tuzunu ve kabartma tozunu ben ekliyorum. Tuz ve kabartma tozunu sıvı malzemeleri biraz unla harmanladıktan sonra en son ekleyeceğiniz zaman atarsanız bu püf noktasıdır. Yapacağınız hamur daha güzel olur. Daha güzel kabarır. Şimdi bir paket kabartma tozu ve bir tatlı kaşığı kaya tuzumuzu da hamurumuzun içi, yani harcımızın içerisine ekledik ve hamur haline getireceğiz. Şimdi artık iyice birbirine geçtikten sonra elle yoğurmaya devam ediyorum. Bu aşamada hamur kıvam alana kadar un eklemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. İsterseniz bu yoğurma işlemini makinede de yapabilirsiniz. Daha çabuk olur. Bu arada biz hamurumuzu yoğururken iç harcımızı da aynı zamanda soğumaya bırakıyoruz. O da soğurken biz hamurumuzu bitirmiş olacağız, yoğurmuş olacağız. Şimdi eşit bezelere ayıracağız. Herkesin hamuru farklı eşit bezelerde olabilir. Tabii illa eşit bezelerde olması şart değil. Siz büyüklüğüne, küçüklüğüne göre kendiniz istediğiniz ölçüde ayarlayabilirsiniz. Genellikle hamuru eşit bezelere ayırırız. Yani bu şekilde yapılır. Aynı boylarda poğaça elde edebilmek için.
Şimdi ben başlıyorum. Hepsini önce yuvarlayacağım. Daha sonra küçük merdane ile yuvarlak bir beze yapacağım. Yapılış şeklini de hemen ekranda göreceksiniz. Önce ikiye katlıyorum. Daha sonra üçüncü kez üstüne getiriyorum ve o kısmı da alta getiriyorum. Böylece hepsine aynı işlemi uyguluyorum. En sonunda üstüne yumurta süreceğim ve susamla süsleyeceğim ve kesikler atacağım. Sizler farklı şekillerde de yine yapabilirsiniz. Dediğim gibi poğaça, yani şekil tamamen size kalmış. Nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Poğaçalarımı hepsini güzelce yaptıktan sonra iç harcınız diyelim ki az geldi. Başka bir iç harç da koyabilirsiniz. Peynir koyabilirsiniz. Farklı bir malzeme, ıspanak da koyabilirsiniz. Hiçbir şey koymadan da direkt yuvarlayıp da yapabilirsiniz. Hani o anki durumunuza bağlı. Bazen iç harç az gelebiliyor. Bir bakıyorsunuz, hani aa yetmedi diyorsunuz. Ne yapacağım? Hiç telaş etmeyin. İçi boş bir şekilde bile bu hamurunuzu pişirebilirsiniz. Öyle bile çok lezzetli oluyor. Peynir de içine koyup yine aynı şeyi yapabilirsiniz. Evet, en son olarak da yine yumurtalarımızın sarısını üzerine sürüyoruz ve susam da döküyorum ve şekil verdikten sonra 200 derecelik fırına atıyorum. 20-25 dakika veya yarım saat, tam o fırına göre bazen değişiyor. Piştikten sonra artık poğaçalarımız yemeğe hazır hale geliyor. Gerçekten çok lezzetli oluyor ve pratik oluyor. Yapacak ve deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.